Emir'i nasıl bir gelecek bekliyor? Gülperi ile tamam mı devam mı? Bu bitiş yeni bir başlangıcın habercisi olabilir mi? Yemin dizisi muhteşem bir bölümle ekranlara geliyor. Peki yeni bölümde neler olacak? Az sonra o muhteşem bölümün ipuçlarını sizlere vermeye başlayacağız. Gülperi'nin en korktuğu şey Emirsiz bir hayattı. Emir'i kaybetme korkusuyla geçen günler o korkunun başına gelmesiyle sonlandı. Peki Emir bu sonu nasıl bir başlangıç olarak değerlendirecek? Diğer taraftan Emir'in Gülperi'den ayrıldığına neredeyse göbek atacak olanlar, onları siz çok iyi biliyorsunuz. Bakalım onların yeni planları neler olacak? Emir bu evliliği bilerek ve isteyerek mi bitirdi? Gülperi ile yeni bir başlangıcın zeminini mi hazırladı? Hepsini göreceğiz. Sil baştan başlamak gerek hayatı bazen dedi Emir. Aslında Emir Gülperi ile sil baştan yepyeni bir hayat mı yaşamak istiyor? Uzaklara gidecek ve Gülperi ile mutlu olacağı günleri mi hayal ediyor? Hepsi yeni bölümde ekrana gelecek. Emir burada gerçekten sil baştan hayat mı istiyor? Narin ise Kemal'in adamları tarafından kaçırılma tehlikesiyle karşı karşıya. Bu arada Tülay'ın Emir'le ilgili umutları da sürüyor. Hele ki son gelişmelerin ardından Tülay Emir'e daha da yaklaşmak için girişimlerde bulunacak ama Tülay'ı Emir'le olamayacağı konusunda bir kez daha uyaracaklar. Emir ve Gülperi'nin aşkı sizce devam edecek mi? Hemen yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada Gülperi ve Emir aşkının önünde savaş engelinin olmasını da istemiyorsanız mutlaka yorum yapıp kanalımıza abone olun. Yemin dizisi final yapacak mı? İşte bir diğer soru da buydu. Yemin dizisinin erken final yapma olasılığı hala geçerliliğini koruyor. Bu bir sonraki bölümde sizlere aktarılacaktır. Gülperi ve Emir aşkı gerçeğe dönüşecek mi? Savaş, Gülperi ve Emir'i yeniden evlenmesine engel olacak mı? Masalsa esrarengiz bir şekilde tutuklanacak. Ama neden tutuklandığını bakalım görebilecek miyiz? Narin'in kaçırılma tehlikesini bir kez daha sizlere hatırlatalım. İşte Yemin dizisi yeni bölümünde gerçekten sizin de çok şaşıracağınız sahneler geliyor. Emir'in yaptığı plan aslında işe yaradı. Çünkü önceki bölümde Emir Gülperi'ye karşı soğuk davranmıştı. Gülperi de Emir'den boşanmak istemese de ondan boşanmak zorunda kaldı. Ayrıca önceki videolarımızda Emir'in Gülperi'ye karşı plan yaptığını söylemiştik. Emir bu planı sayesinde Gülperi ile olan zoraki evliliğini bitirdi ve gerçek bir evliliğin başlaması için harekete geçti. Bu yüzden de önümüzdeki bölümde Emir ve Gülperi arasındaki aşk daha da büyüyecek. Yani gerçek bir evlilik bizi bekliyor diyebiliriz. Ama son bölümde Tülay yine konağa gelmişti.
Melike aslında Tülay'a tüm gerçekleri söyledi. Emir'le artık evlenemeyeceğini söyledi bir kez daha. Tülay ise Emir'le evlenemeyeceğini duyunca çıldırdı. Büyük ihtimalle Tülay Melike'yi öldürebilir. Yani bu da bir olası durum. Tülay final bölümüne doğru Gülperi'yi öldürmeye çalışacak ama Emir ve Savaş sayesinde Tülay bu girişimlerinde de başarısız kalacak. Gülperi yine büyük bir hatada bulundu. Gülperi Savaş'a hasta çorbası yaptı. Savaş da Beyhan yengenin hazırlamış olduğu çorba yerine Gülperi'nin çorbasını yedi. Savaş Gülperi'nin çorbasını içtiğinde ise Gülperi'ye bir kez daha aşık oldu. Çünkü bir erkeğin kalbine giden yol midesinden geçiyor. Yani Savaş Gülperi'nin boşanmasıyla ona olan aşkını artık açıklayabilecek. Sakın yanlış anlamayın, çorbada büyü falan yok. Sadece Savaş'ın Gülperi'ye olan hisleri ona karşı getirilen yemekle daha da debreşmiş durumda. Ama Emir'le Gülperi aşkı başladığı için bu Savaş'a karşı bir engel olacak. Savaş da Emir'e karşı zor kullanabilir. Bunları da göreceğiz. Sarı İsmail hala yakalanmadı. Bu yüzden de Gülperi düğün gününde silahla vurulup öldürülebilir. Ya da Emir silahla vurulup diziden ayrılabilir. Yani bizleri son derece merak uyandıran sahneler bekliyor. Emir ve Gülperi evliliğe adım attığı an ikisi de hayatından olabilir. Dizi finale gidebilir mi sorusuysa hala geçerliliğini koruyor. Dizi çok kısa bir süre sonra erken finale gidebilir. Masalsa gerçekleri Kemal'e söylemek yerine Narin'in başını yakacak. Masal hala Narin'i sevmiyor. Bu yüzden de Masal kötü adamların eline Narin'i verecek. Ama Kemal gerçekleri öğrenip sonunda Narin'i kurtaracak. Böylece Masal'la Narin mafyanın elinden kurtulmuş olacak ama polisler Masal'ı cinayet zanlısı olarak tutuklayacak. Kemal yine bu sürede devreye girip Masal'ın suçsuzluğunu kanıtlamış olacak. Bu duruma Narin ne mi diyecek? İşte onu da bu bölümde ekranlarınıza getireceğiz. Kanalımıza hemen abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olun, beğeni yapın ve bu videoları sevdiklerinizle paylaşın, önerin. Keyifli seyirler.